Göktürk.
Baba.
Ne yapıyorsun?
Benim
Ne yapıyorsun Göktürk?
oyun oynuyorum.
Aa, oyuncaklarınla mı oynuyorsun?
Evet. Baba.
Peki bir gün okula gittin mi sen?
Evet. Baba benim biraz karnım şeker diyor.
Şeker mi istiyor karnın?
Evet.
Ama sen şekerleri çok yiyorsun. Hasta olabilirsin. Çok fazla şeker yememen lazım.
Yok yok istiyorum. İşte şekerlerin yaptığını göstereyim mi?
Babacığım ya bak burada Spiderman var. İtfaiye arabası var. Kepçe var. Küçük köpek var. Bunlar hiç şeker yemiyor. Ama sen hep şeker yiyorsun.
Baba.
Bak bu arkadaşların hiç şeker istemiyor. Ama sen çok şeker yersen ben sana söyleyeyim, senin dişlerin dökülebilir. O yüzden çok şeker yemememiz lazım değil mi? Şekerler bazen çok zararlı olabiliyor.
Yok istiyorum. Ben sana şekerlerin yaptığını göstereyim mi?
Sen bana telefondan hangi şeker istediğini mi göstereceksin?
Evet.
Ya babacığım ama şekerler çok şey.
Baba
Hangi şeker istiyorsun göster bakayım ben.
işte bunların şeker gibi.
Bu şekerden mi istiyorsun?
Evet.
Ama Göktürk bunu şimdi nereden bulacağız? Bu böyle aynı şey gibi.
Baba gel. Ben sana nerede?
Korkunç bir şeker gibi. Gerçekten bundan mı istiyorsun?
Evet. Sen burada bekle.
Nereye gidiyorsun?
Baba sen burada bekle. Ben hemen getiriyorum.
Babacığım hayır. Şekeri bulamazsın. Şu an evimizde şekerden yok. Ve maskeli adamlardan yardım isteyelim mi?
Yok. Gelsin.
Maskeli adamları getir çabuk babacığım. Onlar bize şeker getirebilirler. Onlar belki yerini biliyordur bu şekeri.
Yok burada maskeler falan yok.
Göktürk Hulk'u mu getirdin?
Evet şimdi o kadar içeceğim. Sonra
Hulk bize şekeri bulabilir mi?
bulabilir.
Gel gel. Hulk'a da gösterelim şekeri. Hangi şeker istiyorsan gel Hulk'a da göstertelim. Hulk'a da göstermen lazım hangi şeker istiyorsan.
Bunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
Bundan istiyorum.
Bakayım bir sana Göktürk. Ya babacığım sen gerçekten Hulk gibi olmuşsun aynı.
Sen burada bekle, ben hemen geliyorum.
Hadi. Şekeri gel beraber bulalım. Ben de seninle gelmem lazım.
Tamam gel. Şuraya koymuştum şekeri.
Bakayım.
Dolabın kapısı.
Bakayım bir. Hii, Göktürk. Bakayım bir şekere. Gerçekten bulabildim babacığım ya. Hulk bize gerçekten çok yardım etti. Teşekkür ederiz. Hulk bize şekeri buldu işte. Babacığım o çok değişik korkunç bir şekere benziyor.
Yap bir şey olmaz.
Bakayım bir. Bakayım. Babacığım çok değişik bir şekere benziyor. Ye bakayım bir. Aa, değişik. Ya ne yapıyorsun Göktürk? Gelsene buraya ya. Şekeri göster bana ya. Ağzını al da bir böyle değişik dişlerin olsun. Çek elini. Ya Göktürk ne kadar değişik oldu ya. Çok değişik dişlerin oldu. Aynı vampir gibi dişlerin oldu ya. Vampir dişli şeker mi bulduk Hulk bize? Gel gel, burada arkadaşlarına da göstertelim istersen şekerini. Arkadaşlar bakın Göktürk'ün şekerine bakın. Çok değişik bir şeker buldu. Aynı vampirli gibi oldu. Çok değişik bir şeker gerçekten.
Bakın diş kalemine.
Evet, aynı vampirli diş gibi oldu. Birazcık da timsah verelim mi?
Ama bu benim.
Vermek istemiyor musun timsah? Ha, küçücük gel. Ya Göktürk vampir dişli oldun gerçekten resmen ya. Şu dişlerine bak ya. Vallahi korktum biraz senden.
<laughs>